Zeynep Seda Çakır ismim. Kuzey Medya'nın e, yayın grubunda editörüm. A V M Marka, Kobi Life ve e, Yacht Life Travel dergilerimizi çıkartıyoruz. E, bugün de sektörün bir biz de parçası olarak bu konferansta yer aldık. A V M Marka ve e, KOBİ'leri kapsadığı için daha çok e, buradayız. A V M Marka dergimizde de e, bu ay aynı zamanda moda dosyasını işledik. iki bin on üç yaz trendleri, iki bin on üç ilkbahar yaz koleksiyonları ile ilgili çalışmalar yaptık. Burada olmak bizim için önemli çünkü biz bu sektörün bir parçasıyız. Perakende ve bir sürü markaya hitap ediyoruz. Hepsi bizim bünyemizde dönem dönem yer alıyor. Dolayısıyla hem dergimiz adına hem de sektörün nabzını tutmak adına birçok fuar ve birçok etkinlikte olduğu gibi burada da yer aldık. Güzel bir etkinlik oldu. Markaların bir araya gelmesi, yeni trendlerin e, tahminleri, buluşları, firmaların sektör, sektörel olarak pazarı değerlendirmesi açısından e, gayet her zamanki gibi başarılı bir organizasyon oldu, evet. Bizim de bütün dergilerimiz e, tescilli, marka tescilleri var. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü tescilli olmayan hiçbir markanın hiçbir sektörde e, var olamayacağını düşünüyoruz. Sadece bir çıkış yapılır ama orada kalınır. İleriye dönük markalaşma olmaz, olsa bile bunu koruyamaz. Dolayısıyla hiçbir sektörde uzun vadede yer alınamaz. Konferans çok güzel, yoğun, kalabalık. Bunların sık sık olması gerekiyor aslında. Sektörün birbirinden haberdar olabilmesi gerekiyor. Ortak çalışmalar çıkması gerekiyor. Bence gayet başarılı. Biz de yayın grubumuzla destekliyoruz. Her zaman bu tür etkinliklerde yer alıyoruz.